Ya nereye uyandım böyle? Bu da neresi? Ha, kimim ben? Ne böyle? O dışarıdaki de ne? Uf, çok korkunç gözüküyor. Ya neyse şöyle bir dışarı çıkayım bakalım. Ha, sen de kimsin?
Sonunda doğdun ya. Neredesin?
Ya doğdum işte, ne bileyim, yeni doğdum. Sen kimsin asıl?
Ben Tarkan. Elementlerin kralı benim.
Ne, elementlerin kralı mı?
Evet, sen element dünyasına doğdun. Bu tarafa bak. Bu taraf buz element krallığı.
Buz element kralı mı? Oha, çok havalıymış. Çok güzel. Sen nasıl element kralsın gerçekten mi?
Evet, gerçekten ben element kralıyım.
Ya peki şey, ben hangi elementim? Ben hangi elementim?
Onu göreceğiz.
Ne, şimdiden belli değil mi yani?
Şu an belli değil ama bu şeyin içerisinde onu anlayacağız hangi elemente layık olduğunu.
Ya çocuklar duydunuz mu? Ben de bir elementmişim. Ben de bir element. Bunu anlayacakmışız. Siz de benim element olmamı istiyorsanız hemen like atın. Durmayın. Çabuk like atın. Bir de abone olun ya. Yorumlara da 3 yazın. Ya şey, tamam, burası buzmuş. Peki burası ne? Çok korkunç.
Bu tarafta ateş elementi tarafı, bu tarafta toprak elementi tarafı. Hangisine layıksan orada seçileceksin.
Ya çok heyecanlandım, element kralı Tarkan, memnun oldum ya, çok heyecanlandım. Peki şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi sana birkaç tane görev vermem lazım benim bunlar için. Onunla alakalı düşüneceğim. Sana görevini vereceğim ve keşif yapman lazım.
Ya tamam, şimdi ne yapacağım? Lütfen söyle lütfen, ilk günüm bugün, yeni doğdum ben ya.
İlk önce bu köyde gizli saklı şeyler var. Onları araştıracaksın. Birazcık gelişeceksin ve büyüyeceksin.
Ya tamam, gizli saklı ben ne araştırayım şimdi ya? Nerededir info, ipucu falan hiçbir şey yok mu?
Derenin kenarlarında gez.
Ya dere mi dere, tamam gezerim. Çocuklar duydunuz mu ya, harika bir gün ya, resmen derenin kenarında bir şeyler avlayayım, belki ne bileyim bir şey toplayayım, belki element olurum, yeni doğdum ben ya da. Yani çocuklar şöyle biraz hoppa yüzeyim, bakın gördünüz mü nasıl yüzüyorum, resmen işte bir elemental gibi yüzüyorum, hatta balık da avlarım, gücümü göstereyim siz ya, ta kanatlarını gördünüz mü Tarkan'ın ya, çok havalıydı. Of, şuraya da çok yaklaşmak istemiyorum çünkü orası kötü bence, yani ateş ne, ıy. Tamam bakın hoppa yüzdüm, balık bile avladım, birazcık şuradan odunu falan da toplayayım yani, görsün, şuraya bakın bebecik bir şeyim zaten, topluyorum buradan odun, belki şu toprak bükenler midir nedir var ya, onlardan biri bile olabilirim belki, hiç belli olmaz.
Buz!
Ya efendim kral, yani Tarkan efendim.
Bu tarafa çok yaklaşma. Daha layık değilsin.
Ya tamam ya, sen sadece odun topluyordum, yumurta topluyordum, bak balık bile topladım.
Aferin sana. Gelişmeye devam et. Büyürsen elementlerden bir tanesine layık olabilirsin.
Ya tamam işte büyüyeceğim, şu domuzu bile avlayabilirim biliyor musun Tarkan, bak görüyor musun? Pa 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 pa, ben işte doğuştan elementim, doğuştan.
Sen çok güçlüsün zaten. Ben hangi elemente layık olduğunu biliyorum ama söylemem. Ben seni izliyorum.
Ya of, o nasıl belli olacak ki? Of çok merak ediyorum çocuklar nasıl belli olduğunu ama var ya epey yoruldum ya, epey yoruldum Tarkan, bayağı yoruldum. Daha yeni doğmuş bir çocuğa çok ayıp değil mi ya?
Sen bunun için doğdun. Element dünyasında bir kral olabilirsin belki benim yerimde.
Ya tamam bak ben sana topladıklarımı vereyim. Bir tane çiğ somon, 3 tane kütük, 2 tane yumurta, 2 tane tohum ve bir tane domuz eti.
Gerçekten iyi gelişmeye çalışmışsın. Bunlar yeterli. Şimdi senden isteğim birazcık dinlen. Yarın sabah bir daha antrenmana çıkalım.
Ya bir daha mı? Oley, tamam ya ben dinleneyim biraz. Yarın sabah bir daha antrenmana çıkarım. Ben evime gidiyorum. Sonracığıma görüşürüz, tamam mı Tarkan?
Görüşürüz.
Of çocuklar var ya ne kadar heyecanlıydı, ne kadar heyecanlıydı. Bir element olacağım resmen. Belki buz elementinden olurum. Çok havalı olurum. Siz de belki element yaparım. Ama şimdi biraz dinlenmem gerekiyor. Çok yoruldum. Ben şöyle yatarken siz de like atın bir süre. Of işte uyandım var ya, ne kadar harika bir uyku çekmiştim var ya, harika bir uyku çekmişim. Of çok dinlendim. Ha, Tarkan merhaba.
Merhaba Buz. Günaydın.
Ya günaydın günaydın ya, nasılsın?
İyiyim. Sen kendinde bir farklılık hissediyor musun?
Kendimde bir farklılık mı? Oha büyümüşüm.
Evet. Dün gece uyurken baktım çok iyi gelişmişsin. Büyüttüm seni.
Ya çok teşekkür ederim Tarkan, var ya resmen doğdum ve büyüdüm yani ve büyüyorum değil mi?
Evet, büyümeye devam ediyorsun.
Ya tamam lütfen şeyi söyler misin? Lütfen hadi ben de element olmak istiyorum. Gördün ne kadar güçlüyüm. İlk günümden mahvettim ortalığı.
Evet, o yüzden şimdi bugün elementin belli olacak. Ama birazcık zor bir şey. Ama ben sana inanıyorum.
Ya tamam nasıl yapacağım gösterir misin lütfen, nerede?
Gel götüreyim seni, sürprizi katmasın.
Ya geliyorum tamam geliyorum. Ya sen uçamıyor musun? Niye yürüyorsun ki?
Senin yanında uçmak istemedim.
Ya teşekkür ederim. Tamam of arkadaşlar ben de uçabilecek miyim peki Tarkan?
Elemente sahip olunca uçabileceksin.
Yo uçabileceğim, harika bir özellikmiş bu ya, harika.
Eğer istersen çocukları da uçurabilirsin.
Onları da mı uçurabilirim?
Evet, evet.
Peki bunu nasıl yapacağım?
Eğer elementini aldığın zaman onlar sana like atarlarsa onlar da bir gün uçabilir.
Yes tamam, onlar zaten şimdiden like attılar, yorumlara 3 yazdılar, abone oldular bile. Burası da ne peki?
Şimdi burası senin elementini belirleyecek yer.
Of of çok tehlikeli gözüküyor. Ben bunu başaramazsam ölürüm ama aşağısı lav.
Evet, o yüzden burayı çok zorlu bir hale getirdim. Ama burayı yapabileceğine inanıyorum. Çünkü element herkese layık bir şey değil.
Of anladım anladım, merak etme Tarkan, kenara çekil, ben bunu başarırım. Başarırım değil mi çocuklar, başarırım değil mi? Sayenizde like atın, bir tane güç kazanayım. İşte başlıyorum. Bir gördün mü, yaptım.
Dikkat et, ayağını kaymasın bak, onlar biraz kaygandır.
Yaptım işte, yaptım. Bu da 2. Tarkan çok iyi gidiyorum değil mi?
Evet evet, çok iyisin.
Al işte o zaman 1, 2, 3. Bu da 3 olsun.
Oo, hadi bakalım.
Ya bu 2, 3, al bu da 4. Of çok iyiyim ben.
Vallahi galiba çok hızlı alacaksın elementini ya.
Ya hak ediyorum çünkü o ben de kanat istiyorum, ben de element istiyorum. Pat, bu da 5.
Aferin sana Buz.
Ya evet, aferin işte, aferin. Şöyle devam edeyim de gör, 6 işte. Bir buzu hafife almayacaktınız. Çocuklar var arkamda.
Vallahi çok iyiler. Çocuklar da sen de çok iyisin.
Evet, buz ailesi her zaman bir numaradır. Her zaman buz ailesi beni hiçbir zaman yalnız bırakmaz. İşte yapıştırıyorum ve bam. Aa, canım acıyor Tarkan.
Hızlı geç orayı, hızlı geç.
Ya aa, canım acıyordu, o geçtim.
Aferin sana, bak burada bekliyorum hadi.
Ya of, canım çok acıdı ya. Of, ne biçim bir şeydi öyle. Of işte bak bunu da yaptım. Bak hiç durmadan yapıyorum, gördün mü?
Elementini aldığın zaman artık bir tane canın yanacak. Her şey senin elinde olacak.
Of çok havalıymış bu ya. Zaten var ya ben parkur prosuyumdur. Beni bilen bilir, buz ailesi bilir işte, pat pat pat, gördün mü?
Çok az kaldı hadi.
Of çok heyecanlı ama ya son iki ya düşersem ya her şey biterse ya doğduğum gibi ölürsem.
Hayır hayır. Sen bunun için doğdun. Atla bakalım.
3, 2, 1, 1, 1 yaptım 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 Tarkan yaptım.
Aferin aferin. Bravo Buz be.
İşte bu kadar. Şimdi artık ben de bir elemente mi sahip olacağım?
Evet, artık senin elementini seçme vaktimiz geldi.
Nasıl seçeceğiz?
Buradaki butona bas.
Aa yok artık, rastgele mi?
Evet. Bas bakalım.
Ya of tamam işte bastım. Ha, bu da ne ya? Bu ne? Bu ne Tarkan?
Şimdi onu itiyorsun, tamam mı? Eğer kanadın hangi renk gelirse o elemente sahip olacaksın.
Ya gerçekten mi?
Evet, hadi bakalım.
Of tamam içiyorum. Çocuklar 3'ten geri sayın. 3, 2, 1 ve içtim işte. Aa, ne oldu? Ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Şimdi tadına bak.
Aa, oha, o ne bu? Bu hangi element? Bu hangi element?
Bu buz elementi.
Aa, buz elementi mi çocuklar? Duydunuz mu artık buz elementinin üyesiyim yani. Buz elementi yaşasın.
Bravo sana Buz. İsmin gibi buz elementine de layık oldun.
Ya peki nasıl uçacağım Tarkan ya? Bana bir şeyler öğret. Ben hiçbir şey bilmiyorum ki uçmayla alakalı.
Şimdi ilk önce biraz sakin sakin nefes al.
Ya tamam alıyorum. Sakin nefes alıyorum.
Böyle buraya gel benim yanıma, tamam mı?
Tamam geldim.
Zıplıyorsun, tamam mı? Sonra like atın diyorsun, uçuyorsun.
Gerçekten mi?
Evet, bak dene.
Ya çocuklar bakın havadayken like atın tamam mı, yoksa lava düşerim ve ölürüm yani.
3, 2, 1 like atın. Aa, uçuyorum.
Ya çocuklar batardı vallahi bu.
Evet, görüyor musunuz uçuyorum ama Tarkan çok havalı uçuyorum.
Çok hızlı çözdün ya. Ben bu kadar hızlı bile çözememiştim.
Ya evet ya, peki şimdi mesela ben buz elementinin üyesi olduğum için buralara yaklaşamıyorum değil mi, ateş elementine ve diğer elemente?
Oralara yaklatamazsın. Oralara ben gidebilirim. Ama sen oraya gidersen hem yanarak daha hızlı ölebilirsin.
Ya tamam anladım, sen kral olduğun için gidiyorsun, doğru mu?
Evet evet, ben kralım.
Ya tamam, ben şeyle tanışmak istiyorum. Buz krallığının, buz elementinin kralıyla tanışmak istiyorum. Tanıştırır mısın?
Tabii ki tanıtırım.
Ya tanıştır o zaman hadi, çok merak ediyorum. Nedir neycidir falan filan merak ettim yani.
Şimdi o buz olduğu için biraz uykuda ama seni yine de tanıtıracağım. Onu uyandıracağım. Biraz sinirli olabilir, tamam mı?
Tamam tamam hadi tanışmak istiyorum lütfen.
Hadi şimdi 1, 2, 3.
Like atın, evet. Ya çocuklar teşekkür ederiz. Oo, mu yoksa?
Evet evet, dikkat et. Biraz kötüye gel böyle benimle. He?
Tamam geldim.
Biraz tekin olmamız lazım. Duyuyor musun? O horluyor.
Evet horul horul horluyor ya, bu nasıl bir uykucuymuş? Böyle kral mı olur, element kralı mı olur böyle?
Şimdi üşüdüğü için kış uykusuna yatıyor ama şimdi ben onu bir uyandıracağım bak şimdi.
Uyandır uyandır ya, böyle bak ben geldim yani, yeni birisi geldi elementlerden ya, bu nasıl uykucu bir şeye benziyor böyle Tarkan.
Şimdi biraz geride bekle. Buz Kral!
Ya uyanmıyor.
Buz Kral!
Ya hala uyanmıyor ya.
Çocuklar yardım edin! Buz Kral!
Ya çocuklar like mike atın, bir şey yapın, abone olun abone olun, uyansın. Bu nedir ya böyle, canavara bakın, buz kral ya, duymuyor musun ben yeni buz, yeni buz.
Buz Kral uyan uyan, sana yeni element getirdim.
Ya resmen derin uykuda çocuklar, uyanmıyor. Böyle kral mı olur ya, böyle kral mı olur? Tarkan cezası yok mu bunun yani? Ne bu böyle, sadece uyuyan kral olmaz ki.
Zaten olmaz. Zaten benim kafamda farklı düşünceler var. Şimdi sen kralla bir görürüz. Çaktırma, ben bu kralı lav krallığına yollayacağım. Ateş krallığına.
Lav kralına mı gidecek koskoca buz kralı?
Evet. Ona öyle bir görev vereceğim ki mecburen gidecek.
Ya hiç uyanmıyor ki, nasıl gitsin?
Asıl görevi bu. Bu da kodu tutar, tamam mı? Belki seni kral yaparım.
Ya hiçbir şey anlamadım ama tamam yapayım yani, konuşursam sanırım kral olacağım. Bu kral giderse ben kral olacağım çocuklar, inanabiliyor musunuz? Ya şey, buz kral duyuyor musun? Buz kral. Ya of, hiç duymuyor ki. Ya homurdanıyor, duydun mu Tarkan?
Duydum duydum. Dikkat et, çok arkasında durma ama. Bir yanda var ya bir de yapar çok korkarsın.
Arkası değil ki burası, önü işte, bak gözleri var, ağzı var ya, adama vuruyorum bile uyanmıyor. Bu nasıl bir element işmişmiş? Ya hadi uyan artık buz kral, lütfen uyan, lütfen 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 lütfen.
Aa, möylüyor mu? Ne yapıyor Tarkan?
Ben onu dilinden anlıyorum. Sen ona birkaç tane soru sor.
Ya nasıl homurdanarak konuşmasını anlıyor musun?
Anlıyorum anlıyorum. Ben ustayım o dillerde.
Ya merhaba koca buz kral. Ben buz yeni element hanesine katıldım ve çok mutluyum.
Diyor ki hoş geldin buz. Gerçekten sen buz elementine sahip oldun mu diyor.
Ya yok artık Tarkan, bunu mu söyledi gerçekten?
Evet evet evet, bunu söyledi.
Ya tamam peki, evet ben gerçekten buz elementine katılmaya hak kazandım ve çok güçlüyüm. Tarkan öyle söyledi yani.
Birazcık hasta olmuş galiba. Diyor ki ben biraz hastayım. O yüzden konuşamıyorum. Eğer gerçekten buz elementine sahip olduysan belki seni kral yapabilirim çünkü ölmek üzereyim diyor.
Ya yok artık. Çüş ya, diniyim yine mi kral olacağım ben? Bu doğduğum gibi kral, hem de buz kral. Çok geçmiş olsun diyorum sana. Çok geçmiş olsun buz kral, tamam mı?
Tamam diyor.
Ya tamam mı dedi. Yok tamam gidelim o zaman Tarkan, boş ver ya. O buz krala çok üzüldüm. Hasta olduğu için demek ki konuşamıyormuş.
Ya zaten de ama ne bileyim bu böyle değildi ya. Bu bence krallığını vermek istemiyor. O yüzden uyuyor numarası yapıyor. Şimdi buz sana seçenek duracağım.
Ne seçeneği, ne seçeneği?
Seçim hakkı sonuna kadar sana ait.
Tamam tamam söyle hadi Tarkan, lütfen heyecanlandırma beni.
Şu an elimdeki şeyi sana atarım. Bunu bana geri atarsın. Kral olursun ya da sana hiçbir şey atmam. Buz kral hala kral olmaya devam eder.
Yani yok artık, bu çok zor bir seçim.
Sana ne olacağını söylemiyorum. Seçim tamamen sana ve çocuklara ait.
Ver hadi tamam Tarkan ya.
Dikkat et.
Of çocuklar, ne kadar zor bir görev gördünüz mü? Ya bunu vereceğim ve kral olacağım ya da buz kralın yaşamasına izin vereceğim. Bu kesin ölümcül bir iksir. Siz neyi seçerdiniz? Yorumlara yazın, tamam mı? Ben kral olmak istiyorum. Kral kral kral. O yüzden al bakalım Tarkan, al bakalım hadi. Ya al işte, al verdim sana, ne yapıyorsan yap.
Seçimini yaptın.
Yaptım tabi.
<laughs> Sikim bir şey olmuyor.
Atılmıyor mu?
Yok.
<coughs> Nasıl ya?
Öyle atayım. <laughs> Çok uzak oldu.
Var renk renk renk. Şu muydu ki? Yo. Allah Allah.
Atayım sana, al senden ha.
Ya yok artık Tarkan gitti. Buz kral gitti.
Sen seçimini yaptın. Artık kral sen olabilirsin.
Yo buz kral ben miyim artık? Yani burası bana mı ait?
Evet.
Ya çocuklar işte coşturun coşturun ortalığı. Kral buz oldu, element kralı buz.
Bir de bunu da almaya hak kazandın.
Yo bu da ne?
Buz gücü.
Buz gücü mü?
Evet. Kodaman bir buz.
Yok artık, yani buz gücü sayesinde buraları falan mı yaptınız yani? Buz gücü bu kadar güçlü bir şey mi?
Evet, bunların hepsini buz gücü sayesinde yaptık. Ama çok dikkat et.
Ya evet çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi doğumdan ölüme buz kral oldum resmen. Size daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizleri çok seviyorum.
Bye bye.